Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Doritos Risk'i tanıtacağım. Doritos Risk videolarını izlemişim daha önce merakımdan dolayı. Sonra işte marketlere görünce alayım deneyim dedim. Sizlere de göstermek istedim. Bu arada kolumu parmağım çatladı, o yüzden ya alçı değil, annem sardı. Hani merak edenler yoksa herkes merak edecekler değil de. İçinden ilk tane çekeceğim. Hangisi acı çıkarsa ben size söylerim. Tatlı çıktı. Bu da tatlı çıktı. Galiba acıları daha az diye düşünüyorum ben. Bu da tatlı çıktı. Ben bir tane çekeceğim. Abi tatlı çıkarsa içindeki acı oranının az olduğunu anlarım. Acı. Acı acıymış ya. Çektim o kadar çektim. Küçük çıktı, tatlı çıktı. En büyüğü de en acı çıktı. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Acısı acıymış. Öyle ekstrem falan hiç acı değildi ama o sadece baharatlıydı. Bu risk cidden çok acı. Paketini göstereyim isterseniz. Üzerine şöyle risk yazıyor. Böyle bir paketi var. Almak isteyenler, denemek isteyenler deneyebilir. Ben de tavsiye ederim böyle arkadaşlarınızla güzelce hani oynayacak bir şeyiniz yoksa bu Doritos riskle alakalı ya bir video çekebilirsiniz veya oyun oynayabilirsiniz. Eğlenceli vakit geçireceğinizi düşünüyorum. Lütfen abone olmayı